Bir önceki dersimizde tür güncelleme sayfamızı hazırladık. Bu dersimizde ise tür bilgilerini güncelleyelim. Şimdi biz bu aşamada tür güncelleme sayfamızı hazırladık ve buradan türe ait olan sadece tür ismi var. Tabi açıklamada ekleyebilirsiniz. Bunu ilerleyen aşamalarda yaparız. Buradan örneğin gelip savaş, bunları savaş filmleri şeklinde güncelleyebiliriz ve ilerleyen aşamalarda route derslerimizi gördüğümüzde de örneğin savaş filmleri şeklinde bir U R L buraya ekleyeceğiz ve sadece U R L üzerinden örneğin sitemizin ismi ve slash dedikten sonra savaş filmleri şeklinde bir S E O uyumlu bir link hazırlıyor olmamız gerekiyor. Bunları da yapacağız. Şimdi buradan savaş dedikten sonra submit'e tıkladığımızda ilgili bilgi, sadece tür ismi güncellenmesi gerekiyor ve bunun yanında da o türe ait olan film bilgilerini sağda listeledik ve bunları ister delete butonu aracılığıyla ilgili türe ait olan bir ilişkiyi veri tabanından, yani junction tablosundan, kesişim tablosundan silebilirsiniz. Ya da biz örneğin tablonun en üstüne bir delete başlığı ekleyelim, bir silme başlığı ve buradan her bir filmin başına bir checkbox ekleyerek silmek istediklerimizi buradan seçebiliriz ve seçtikten sonra submit'e tıkladığımızda o filmler de o kategori içerisinden, o film türü içerisinden silinmiş olabilir. Bunu da yapabiliriz ki gelip buradan ilk başta şöyle hemen uygulamamıza gelelim ve buradan ilk başta tür bilgisini güncellemek için zaten bunu bir formun içerisine aldık ve formun içinde ayrıca film bilgileri de var. Dolayısıyla filmleri eğer buton üzerinden silmek istiyorsanız, sadece gelip buradan örneğin butona tıkladığım zaman film bilgisi silinsin istiyorsanız bu tablonun form içerisinde olması gerekmiyor. Sonuçta ilgili adrese, ki adresimiz post action metodu aracılığıyla nereye gidecek? Gelip bunu da hemen burada yazalım. Buradan şöyle A S P controller admin controller ve A S P action derken de burada örneğin şöyle genre update ismindeki post action metoduna gönderilecek. Gönderirken dediğimiz gibi name alanı, türün ismini güncellemek istiyorsanız formun içerisinde mutlaka olması gerekiyor. Ya da örneğin bir checkbox ekleyecekseniz checkbox içinde ilgili filmin I D'si de bir liste haline gönderecekseniz tabii ki tablo formun içerisinde kalmaya devam etmesi gerekiyor. Ya da dediğimiz gibi tek butonu tıkladığınız zaman bir güncelleme yapacaksınız, bir silme işlemi yapacaksanız formu sadece ilgili name'i kapsayacak şekilde de oluşturabilirsiniz. Şimdi bizim sayfayı çağırdığımız zaman ve daha sonra post ettiğimiz zaman hangi filmin güncellemesi ya da hangi tür bilgisinin güncellemesi veri tabanına gidiyor. Bunu belirtmek için sayfa ilk yüklendiği zaman, yani post değil, buradan şöyle get action metoduna baktığımızda biz zaten entity veri tabanından alıyoruz ve movie I D'yi de sayfaya taşıyoruz. Yani ilgili model içerisinde zaten bu bilgi var. Dolayısıyla bu bilgiyi de sayfaya taşımamız gerekiyor ki daha sonradan submit ettiğimizde ilgili türün I D'si de post action metoduna gönderiliyor olması gerekiyor. Ekstra bir post action metodu ekleyeceğiz. Dolayısıyla gelip burada şöyle bir tane input, yani bir tane hidden oluşturalım burada. Şöyle type hemen şöyle hidden olsun. Name bilgisi ise gelip buradan hemen şöyle genre I D olsun ve value bilgisi de model içerisinden gelen bilgiyle direkt burada set edilmiş olsun. Şöyle model nokta, burada da şöyle genre I D diyelim. Bu sayfada olması gerekiyor. Butona tıkladığım zaman hangi tür bilgisini biz veri tabanına veri tabanında güncelleyeceğiz, bunu tanımlıyor olmamız lazım. Peki bunu yaptıktan sonra gelip buradan şöyle hemen bir action metodu ekleyelim alta. Post action metodu olacak tabii ki. Gelip buradan şöyle H T T P post, şöyle H T T P post action metodu ve buradan şöyle public bir metod olacak. Geri dönüş değeri şöyle iAction result olacak ve burada da şöyle genre I D. Aynen yukarıda yaptığımız gibi aynı isimde olsun ve farklı parametre alarak aşırı yüklenmiş versiyonu zaten oluşturuyoruz. Ve burada şöyle admin genre edit view model ve bir model bilgisini buradan alsın. Gayet güzel. Ve daha sonra bunu aldıktan sonra bilgiyi veri tabanından alıyor olmamız gerekiyor. Direkt gelip buradan şöyle entity eşittir diyerek context üzerinden şöyle genres nokta first or default diyerek biz bir genre bilgisini alacağız. Peki nasıl alacağız bunu? Şöyle i nokta genre I D, şöyle i nokta genre I D eşit eşit modelden gelen genre I D. Bakın buradan şöyle update'e baktığımızda bu bilgiyi burada taşımamız gerekiyor ki hangi türü güncelleyeceğiz, bunu tanımlamamız gerekiyor. Peki bunu aldıktan sonra gelip burada şöyle belli kontrolleri yapabiliriz. Bu kontrolleri daha detaylı bir şekilde tabii ki ele alacağız ilerleyen aşamalarda. Şimdilik gelip bir not found bilgisi, yani dört yüz dört sayfası gönderelim. Sonuçta güncellemek istediğimiz bir I D bilgisiyle server'a gittiğimiz zaman eğer bu bilgi veri tabanında yoksa dört yüz dört sayfasını kullanıcıya gönderebiliriz. Eğer varsa bu durumda olan bir entity'nin name'i için model içerisinden gelen name bilgisini gönderelim ki ne zaman save change'i çağırırız, o zaman ilgili track işlemi, tracking işlemi başlatılan property'ler için bir güncelleme, bir update sorgusu çalıştırılsın. Dolayısıyla gelip buradan yapmamız gereken context nokta save changes demek. Hatta save changes'tan da geriye dönecek olan değerde baktığımızda int bilgi eğer pozitif bir değerse, ki burada bir değeri döndürülecek. Eğer bir değeri döndürüyorsa kullanıcı, bu durumda başarılı bir şekilde güncelleme yapılmıştır diyebiliriz. Ve güncelleme yapıldıktan sonra return redirect action ile işi başka bir action metoduna aktaralım. Bu action metodu da şöyle genre list, yani kullanıcı bir güncelleme yaptıktan sonra kullanıcıyı tekrar list sayfasına gönderelim. Peki gelip bu aşamada uygulamayı çalıştıralım ve bir güncellemeyi sadece tür ismi üzerinde yapalım ve daha sonra da dediğimiz gibi türe ait olan filmleri güncelleyeceğiz.
Peki gelip buradan şöyle admin genres, gelip buradan örneğin şöyle macera diyelim. Bir tane film var ve gelip buradan şöyle macera filmleri dediğimizi düşünelim. Gelip buradan submit diyelim. Submit dediğimizde gördüğünüz gibi güncelleme macera filmleri olarak yapıldı. Peki gelip o halde şöyle uygulamayı durduralım ve tablomuza gelelim. Şöyle genre I D update'teki tabloya gelin ve burada birinci kolon ekleyelim buraya. Şöyle bir T H ekleyeceğim ve burada da örneğin şöyle remove diyeceğim. Kullanıcı buradan bir başlık görsün ve başlık altına gelen hücrede de şöyle bir T D'miz olsun. Ve T D içerisine de buradan gelerek şöyle bir checkbox ekleyeceğiz. Şöyle input diyelim. Input'un type'ı burada şöyle checkbox olarak işaretlenecek. Daha sonra gelip buradan şöyle bir name bilgisi tanımlayalım. Name bilgisi şöyle movie I D, bir s takısı da ekleyelim çünkü çoğul. Çünkü biz her bir film için bir movie I D liste şeklinde action metoduna göndereceğiz. Buradan value bilgisi ise şöyle at movie diyelim. Şöyle movie nokta buradan gelen şöyle movie I D bilgisini göndereceğiz. Ve burada da bir class ekleyelim. Bir bootstrap class'ı. Bu da şöyle form check tire input. Peki uygulamayı çalıştıralım bakalım. Bilgilerim düzgün bir şekilde geliyor mu? Film genres. Gelip update diyelim. Update dediğimizde bakın burada checkbox'ımız düzgün bir şekilde geliyor. Buradan şöyle diğerlerine baktığımızda da bakın her bir tanesi için bir checkbox bilgisi geliyor. Ne zaman ki bir tanesini seçersiniz ya da birkaç birkaçını seçersiniz ve buradan submit'e tıklarsınız. Dolayısıyla o seçtiğiniz filmlerde ilgili ilişkiden silinmiş olacak ve buradan baktığımızda da bakın input'un bir numaralı bilgisi geldi ya da ikinci satıra baktığımızda ikinci satırın ilk kolonunda da gördüğünüz gibi iki numara ve hangisini seçiyorsanız ve submit ediyorsanız seçmiş olduğunuz bilgiler controller'a bir liste şeklinde getirilecek ve listenin ismi de Movie I Ds. Bunu gelelim. Şöyle ikinci parametre olarak modelin içerisine dahil etmek istemiyorum. Gelip int dizi diyerek buradan Movie I Ds şeklinde bunu alalım ve bu güncellemeyi peki nasıl yaparız? Bize sonuçta bir liste gelecek ve ben listenin içerisindekileri en basite gelip buradan şöyle for each aracılığıyla tek tek dolaşayım. Bunu şöyle movie I Ds üzerinden yapacağız ve gelen her bir tanesini de gelip buradan şöyle I D diyelim ve ilgili I D'yi entity üzerinden silelim. Şöyle entity nokta zaten bize movies geliyor ancak movies'e tabi genres'ı yüklerken bunları include etmemiz gerekiyor. Şöyle movies diyelim. Ve ilgili movies'in üzerinden bir bilgiyi sileceğiz. Peki hangi bilgiyi sileceğiz? Bir entity seçiyor olmamız gerekiyor. I D'ye göre bir silme işlemi değil. Gördüğünüz gibi buradaki filmi bizden istiyor. Peki filmler nerede? Zaten var olan entity'nin üzerindeki var olan filmler üzerinden şöyle first or default diyerek bilgiyi alalım. Hangi bilgiyi? Şöyle her gelen bir movie objesinin movie I D'si ile bizim for each'ten gelen I D bilgisini burada eşleştiririz ve buna eşleşen bir kayıt varsa bunu seçer ve bunu remove metoduna bu şekilde gönderir. Ki burada zaten entity nokta movie istediğimizde include içerisinden bir join işlemi yapılarak film bilgileri zaten getirilecek bize. Burada zaten film bilgileri var ve biz bunu uygulama tarafında yapmış oluyoruz. Yani aslında burada yaptığımız bir işlem sonucunda bir S Q L sorgusu oluşturulmayacak. Ne için S Q L sorgusu oluşturulacak? Buradan zaten entity şu anda liste içerisinde var. O liste içerisindeki bilgileri burada şekillendiriyor olarak düşünelim. Yani kaç tanesi bizim buradan seçmiş olduğumuz I D'ye göre kaç tane film silmek için işaretleniyor. Yani buradan tracking işlemi movies için yapılıyor ve ne zaman save change deriz. Dolayısıyla örneğin iki tane I D bilgisi bize geliyorsa movies I D içerisinden ve iki tane filme karşılık gelen movie bilgisi entity nokta movies içerisinden silinecek şeklinde bir işaret ekleniyor ve save change dediğimiz zaman örneğin iki tane delete sorgusu çalıştırılmış olacak. Peki gelip uygulamayı şöyle çalıştıralım. Ve buradan şöyle admin genres gelip buradan örneğin dört tane olan romantik filmlerini açalım ve buradan şöyle romantik filmler diyelim ve buradan ismi güncelliyoruz. Bunun yanında da örneğin bir, iki, yani bir ve dördü buradan silmek istiyorum. Sadece yedi, sekiz kalmış olsun. Buradan submit diyelim ve gördüğünüz gibi romantik filmler dört tane değil iki tane kaldı artık. Baktığımızda yedi ve sekiz burada kaldı. Ki romantik filmlere ekstra film eklemek istersek örneğin buradaki macera filminde romantik içerisine eklemiş olalım. Gene romantik filmler diyelim. Gördüğünüz gibi romantik eklenir ya da gelip buradan şöyle romantik ekleyelim. Buradan Genres'a geldiğimizde bakın romantik filmlerde gene dört tane film var. Baktığımızda bakın eklemiş olduğumuz, ilişkilendirmiş olduğumuz bir ve üç numaralı filmlerde ilişkilendirilmiş oluyor. Son olarak şuradaki liste genişliğini de düzeltelim. Buradan Movie Update. Buradan şöyle sabit bir genişlik verelim buraya. Çünkü kalan genişliği, yani burada sabit olarak vermiş olduğumuz genişlik haricinde kalan genişlikleri iki tane kolon paylaşıyor. Ancak ben remove'a da gelip buradan sadece otuz piksellik ya da gelip örneğin şöyle yirmi piksellik, şöyle on beş piksellik diyelim. Şöyle on beş piksellik bir genişlik verelim ve kalanı tamamen filmin title, yani tür bilgisinin ismi seçmiş olsun. Buradan bakalım. Şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi remove bu şekilde azalmış oldu. Peki bir sonraki dersimizde ise bir filmi listeden nasıl sileceğiz ve ayrıca bir tür bilgisini listeden delete butonuyla nasıl sileceğiz, bunları da öğrenelim. Buradaki delete butonlarını içerisine hale getirmedik. Diğerlerini getireceğiz zaten. Biz çoklu olarak bir ürün nasıl siliyoruz, bir filmi nasıl siliyoruz bunu gördük. Dolayısıyla buradaki delete butonuna da aslında ihtiyacımız kalmadı. Dolayısıyla bunu da buradan alalım ve bir sonraki dersimizde ise delete işlemlerini yapalım.